Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynayacağız. Üçlü bir şekilde yanımda Atlas ve Arel var.
Bugün Rocket League oynuyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kral.
Hoş buldum.
Arel başlat artık. Konuş artık.
Başlattım artık. Başlattım artık.
Ne izliyorsun abi? Konuş artık.
Konuş artık diye.
Bizde neden Almanya bayrağı var diye sormayın aga.
Sormuyorum zaten.
İşte sormayın.
Kim sordu?
Ar Arel'inki belli de benimkini var.
Arel zaten Almanya'da olduğu için o normal.
Ama benimki normal değil işte.
Ha ne diyeyim abi, normal bir insan değilim. Gerçekten normal bir insan değilim. Bunun farkındayım. Çocukken de farkındaydım.
Oğlum sen ee, bir şey de derdim de. <laughs>
Ben Arel koydu diye koydum. Yani Arel'in kıçının keyfine göre.
Aha. Durun.
Vay be, böyle olduk şimdi. Hayır.
<laughs>
Sendeyiz bu.
Anam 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 bizim kale gidiyor. Yar ee, şey. Yar beline beline sarılamam, ah yerinde duramam.
Adam çelik olmuş.
Anam adam çelik olmuş.
Adam var ya, çelik olmuş adamın kemikleri.
Abi beni orada kim ittiyse ben onu
Bizim benim bırak.
anasını, bacısını, amcasını, yengesini, sülalesinin anasını koyayım.
O boku sana yedirir.
Dün gece
Hayır. Çaldı.
<laughs> Twitter valla.
Çalmadım lan, kendi emeklerimle attım, boş yapma.
Hırsız. Bak bak bak.
Hakikaten lan.
Yanlış anlama, dilenci değilim, öğrenciyim. Bir camı açar mısın?
Yok kardeşim, sağ ol.
Abi öğrenciyim.
Öğrenci misin?
Aynen öğrenciyim.
Vay canım kardeşim benim ya.
Hani varsa abi sıkıntıdayım, anladın mı? Okullar mokullar biliyorsun, değişik yani bu işler.
Al bakalım şunu o zaman.
Bu ne abi?
Para.
Bak bak.
Bak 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 bak.
<laughs> Sen çalıyordun.
Aa.
Arel sen çalıyordun.
Ya tamam, onu boş ver, ben çalarım, ben abiyim.
<laughs>
Yani ben çalırım ben.
Anam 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 anam.
Ya şu an, şu an gol yedik.
Senin kafanı sikeyim. Mehmet Bakkal'a hoş geldiniz.
Başladık yine Brawl Stars'a. Mega kutu açtık, altı yolla Leon Cross bak sen de çıkardın.
Başladık Brawl Stars'a ve kutu açtık altı yolla. Leo, Spike, Crow, Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada.
Benim Sigmalık peki.
Harbiden çok sigma.
Abi Sigma.
Hiç kimse bir İbrahim.
Dünyanın ilk sigma adamı.
Arel Sigma be.
Hiç kimse bir İbrahim'i edemiyor.
Sigma abi hatırladın mı?
<laughs> Ara beni bebek.
İbrahim hiç, hiç kimse senin gibi bir insani varlık değil.
Düşünsene Ömer abi bu videoyu izliyor ve diyor ki hmm, sen miydin?
Ya
Happy
merhabalar, ismim İbrahim Ömer Yılmaz.
<laughs> Aga adamı patlatmışım ya. Çok, of, abi vallahi çok
İyi oynamalıyız.
Abi vallahi çok üzüldüm.
Ben kaledeydim. Tamam, sen öyle istedin. Siz istediniz.
Anladın mı?
Biz <laughs> yapıyoruz. Hadi koş bakayım.
Ya oğlum götüme vuruyor, hadi koş diyor.
<laughs>
<laughs> Hadi bir orta açın orada.
E, değnekliyoruz.
Anam. Hadi Atlas sendeyiz. Ananı ooo. <laughs>
Koş bakayım Atlas. Çok güzel gol attım. Helal bana.
Ben vurdurttum sana. Yoksa sen vuramıyordun. Bak bak nasıl koydum arkadan.
Bak bak bak.
Bak Arel'e
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
nasıl koydum arkadan.
Biraz çalmış oldum ama.
Şansa bala. Şansa bala gol atan Arel çok mutlu oldu.
Ben-
Aynen.
Aynen tam ondan aynısı.
Mutluluktan ağlayacağım.
Allah.
Adamlara çok güzel orta açmıştım.
Ben de tuttum o topu. Dedim ki adam olun topunuzu e, keser.
Ya birisi önüme çıkıp duruyor, Atlas demiyor. Hep yanlışlıkla vurup durdum.
Başladık yine Brawl Stars'a. Oğlum şu topu düzgün atın ya. Oğlum attım size geri. Atlas onu yak.
Pis burun.
<laughs> Pis burun vuracaksın. Of Arel ne yapıyorsun? Hı. Arel'in kafasına çarptı ama.
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun? Şu an diyecekler ki vay be, ben böyle noob görmedim hayatımda.
Anam. Var ya şu anda bana bir sövecekler izleyenler. Diyecekler ki sen ben atacağın topu. <laughs>
Hayır, benim yüzümden oldu.
Arel ben senin. Aga ben kendi kaleme gol atamıyorsam karşı kaleye gol atayım. Ay kendi kaleme.
Ee, Arel orta aç.
Ya ben benim elimin ayarı yok ya.
Orta aç, orta aç, orta aç.
Ne orta açması? Nasıl açayım?
Nasıl açayım? Kime açayım?
Başka.
<laughs> Oğlum orta açacağım ya. Çok basit bir şey ya.
Bak burada FIFA ya bu kanka. X var, orta kare var.
Oğlum hayır, orta açabiliyorsun ama.
Efendim.
Ya yanlışlıkla gol attım lan.
Yok ya, adam kendi kalesine attı.
Oğlum ya ben nasıl bir malım ya.
Adam
Giren topu çıkarttım ama.
bak bak.
Yanlışlıkla gol attım be.
Nasıl patlattım ama arkadan adamı gelip.
Sen niye çalmaya çalıştın Atlas? İntikam alınacak mı?
Hayır, ben adamı patlatmaya çalıştım. Sen beni yanlış anladın. Canım arkadaşım.
Arel. Ana a. <laughs>
<laughs> Son bir dakika. Hadi asisti bende değil.
E, ana a. Hayır. Bizim kaleye nasıl atarsın Arel?
Ben mi? Atlas değil miydi o?
Sen attın ya.
Bana sorarsan Atlas'tı.
Mega kutu açtık. Altı yolla. Atlas.
Oğlum bu Atlas var ya, çok seviyor bizim kaleye gol atmayı.
Seni var ya. Anam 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 anam. <laughs> Kaleden çıkarttım al.
Aman çok tehlikeli. Adamlara çok iyi orta açtım be.
Abin var be oğlum, sakin ol.
Alan.
Ana.
Adamın ismi Alan. Adamın ismi Alan. Alan veren.
<laughs> Arel. Ayıp ediyorsun ama.
Ha? <laughs> Ne?
Ayıp ediyorsun ama.
Ne dedim ki ya?
Arel'i donduracaktım, adam uçtu. <laughs>
<laughs>
Gelin hadi son tur. Hazır vermez etmez, anladın mı?
Anladım.
Çöp dökmez etmez.
Aynı takım. <laughs>
<laughs> A- alan var, alan var karşıda.
Şükür yarabbi.
Alan gelemiyor.
İçimden geldi.
Hadi artık. Başla artık. Oy, çok iyi bir başlangıç. Müthiş bir başlangıç. Çok harika bir başlangıç.
Mega kutu açtık. Altı yolla.
Tutacağım seni İbrahim. Bak İbrahim, <laughs> tutacağım seni. Bak bak bak. Bak çok güzel vurdum bak, bak uçarken. Bak bak. Seni tutmaya çalışıyorum orada ya. Bana yazık değil mi canım arkadaş?
Anam.
Atlas.
Günlerden bir gün alan varmış.
Aa, bak çalarsan en büyük.
Arel ne yaptın ya?
Pardon, elim çarptı. <laughs>
Beni bırakır mısın Arel? Tavana çıktık amına koyayım. <laughs> Dur dur. Ya küfür ettim. Tamam keserim orayı.
Ya elim çarptı. Ya elim çarptı, ben ne yapayım?
Ulan Arel ben, ben bunun bedelini ödeyeyim lan sana. Takımca İbrahim de ödeyecek lan bunun bedelini.
Ben ne yaptım? O yaptı.
Herkes ödeyecek. Senin onun yaptığını senle çekeceğim, ben de çekeceğim.
Oğlum bak.
Abi bir salın bana ya.
Seni var ya. <laughs>
O da çekecek.
Çok güzel bir çalarsın. Neyi çekiyoruz?
Göreceksin neyi çekeceğim.
Ulan vurun şu topa.
Asıl soru, asıl soru ayrı kutuplar birbirini çeker mi?
Sen Messi misin be Atlas?
Arel çaldım galiba biraz çaktırmanı.
Hayır, ben İmam Hatipoğlu'yum.
E, ne?
Biliyorum, hatta ben ona oy verdim.
Hayır.
Hayır ya. Ödetecektim ne güzel bedel size.
Icardi.
Ben varken olmaz.
İşte <laughs> Arel'in Arel'in yaptığının bedeli bu kardeşim.
Hayır. Oğlum Arel'in yaptığını ben niye çekiyorum?
<laughs> Hepimiz çekecekmişiz toplu.
<laughs> Aynen. Topluca, takımca, anca beraber.
Anca.
Arel çalma Arel. <laughs> Arel.
Oh.
Boşuna bakmayın, asisti bende.
<laughs> Harbiden asist almış.
Ya Alan ya.
<laughs> Takla atıyor bir de ya.
Alan çok kötü bir insan olduğunu bana kanıtlamıştı. O.
John Sins iki bin on beş.
Aga.
Efendim?
Ne diyorsun ya?
Jones?
Bak
Nasıl kurtardım ha? Hayır. Öyle nasıl bir şey girdi az önce oraya? Öyle bir takıldı ki oyunum.
<laughs>
Yedik. Atlas şut çekseydin kalemize ama adam çarptı.
onu yapmaya çalıştım işte. Alan işte bedel.
Niye yapıyorsun?
<laughs> Film çekeceğim.
Ya Atlas hadi cıvıma aga ya.
Ya senin bedelini yerim ha.
Senin bedelini pain neyse.
Bedenini
Bak bunu dersen üç gol atarım kendi kaleme.
Bedeli
Adam ol.
at atabilirsen.
<laughs> At at at. Gol. Oho. Helal lan.
güzel çalıyordun az daha. Ya bak adama var ya çok pis yapacağım.
Of.
Ya bak yeter ama ha. Seni pis ederim seni ha.
İbrahim ne yapıyorsun olduğu yerde?
Anam adam çelik olmuş. Hayır.
Hayır, chat niye açıldı?
Of.
Çok güzel.
Çok iyi kurtardım. <laughs> Aga ne yapıyorsunuz oğlum?
Atlas seni...
<laughs>
Atlas karşı kaleyi koruyor oğlum. Böyle olur mu ya? Belki de korumuyor.
Oğlum,
Çocuğun günahını alıyorum.
yok günahını almıyor.
Tamam hani dün birkaç tane şey yaşadık hatırlıyorsan.
Oha tövbe tövbe ne diyorsun?
Efendimize söyleyeyim kendi kalemize şut çekmeler. Kazandığımız maçı kaybetme, kaybettirtmeler.
Of.
Yani
Oo.
dün üç üç gidiyoruz, iki iki miydi? Çocuk gitti son saniye kendi kalemize gol attı ya. Bilinçli şekilde şut çekti bildiğin.
<laughs>
Bir de diyor o gol attım. Al. Çok güzel gol attın Atlas. Aferin sana.
Ben atmadım ki.
Olsun, asisti sende. Bak atmış işte oğlum.
Oğlum değmedim lan.
Adama yardım etmişsin. Aynı şekilde şut çekmişsiniz yan yana.
Oğlum yapmayın ya.
Arel onu yapmasan önce düş.
Oğlum bak videodayız, düzgün durun. A a a a.
<laughs> Olacak sonra.
Yapma. Yapma bunu. <laughs> Yanarız adam.
<laughs> Yakarsın bizi adam.
Hayır ya. İzin vermem o gole.
Yakarsın bizi adam.
Lan. Yanarız adam. Dur Arel gel. Seni üşüteyim biraz. Yapamadım ya.
Yakarsın bizi adam.
Baba abin nasıl kurtarıyor bak. Pray diyor. No no no. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün Arel bize e, şey e, boş verin.
Ne diyorsun kardeşim?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alalım bakalım.
Abone olsunlar, like atsınlar, bir de şu sözünü dinlesin.
İzleyen herkesin Allah muradı neyse versin. Amen.